Türkiye'ye mi gittin? Ne zaman?
5 ay oldu.
Deport oldun ha. Çalışıyor muydun orada? İstanbul'da mı?
İstanbul'da çalıştım.
Nerede? Tekstilde mi?
Yıkama, su yıkama.
Su yıkamada. İstanbul'a mı gittin?
Ha, İstanbul'a Esenyurt'ta.
Esenyurt'ta. İstiyor musun yine gitmek Türkiye'ye?
İstiyorum işte.
Nasıl gideceksin?
Kaçar.
Sonra deport mu oldun?
Evet.
Aa, hayırlısı be.
Türkiye.
Türkiye ya.
İstanbul.
İstanbul.
Zeytinburnu.
Aa, sen gittin İstanbul'a.
Kartal, ha.
Sonra deport mu?
Ha, deport.
Aa. <laughs>
You know, bro, it's Ramazan, Ramazan. Vallahi no good.
600, 500. Ah, kakari, kakari, kakari.
Evet arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Neredeyiz? Afganistan'dayız, Celalabad'dayız. Uyandık. Yine trafik hareketli bir gün. <laughs> Selamünaleyküm. How are you? Good. <laughs> Biz böyle bir yerde kalıyoruz. Bunun üst katı otel, altı restoran. Dün buraya geldik. 20 dolar, 21 dolar bir ücret ödedik. Bir oda, iki yatak. Yani iyiydi, keyifliydi. Akşam arkadaşlar Taliban odaya baskın yaptı. Pasaportları falan kontrol etti. Onun videosunu koyuyorum şimdi. Abi şimdi otel odasındayız.
Ahmet Ali, nice to meet you brother.
Taliban'dan arkadaşlar geldi. Bizim pasaportları kontrol ettiler. Yani security good ha? Taliban security good. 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 Every hotel check. You check every hotel, every tourist checking passport, yes? Here.
Yes.
Ah, okay. Every room, every room check. Ah, okay. Bütün odaları falan check ediyoruz diyor pasaportları.
Tamam.
Geldiler abi böyle.
Thank you so much. Şükür.
Okay, thank you. <laughs> Birader ne diyor? Taliban odaya kadar geliyor ha.
Ha, sonra.
<laughs> Süleyman da yatıyordu tam. <laughs> Dediler pasaport. Abi sonrasını gördünüz, tüfekle fotoğraf bile çekindik yani. O derece hiç sorunsuz.
Biraz farklı bir tecrübeydi.
Aynen. Rahatsız ettik dedi, kusura bakmayın da dediler. Oradan yollarına baktılar yani. Biz odamızda yatıyorduk. Ben havlu istediydim daha, havlu gel, ben havlu geldi sandım, bir baktım karşımda 20 tane adam dikiliyor. <laughs> Dedim ne oluyor lan bir anda. <laughs> Taliban baskın yaptı. Ben anladım zaten de.
Oğlum benim şarjım bitmiş lan.
Demek istemedim hani öyle deyince belki sorun olur diye Taliban demek istemedim en başta.
Yo yo iyiydi.
Ha, sonra dedik.
Ya iyilerdi bayağı, hiçbir sıkıntı olmadı.
Aynen iyiler, sıkıntı yok. Yani gördüğünüz gibi güvenliği de böyle sağlıyorlar. Niye geldiler ben de bilmiyorum ama her yeri check ediyorlarmış herhalde. Evet neyse, şimdi birazcık Celalabad'ın sokaklarını gezeceğiz ve ilk izlenimlerimden bahsedeceğim size. Bizim otelin altı. Selamünaleyküm. Abimiz burada tavuklar yapıyorlar. Izgara tavuk. Akşam iftara yetişecek. Ramazan ayında olduğumuz için herkes oruç. Görüyorsunuz buraya böyle kuzuları koyunları asmışlar. Selamünaleyküm. Çok fazla turşu çeşidi görmeye başladım ben burada geldiğimden beri. Bakın görüyor musunuz? Bir sürü turşu çeşidi var. Selamünaleyküm.
Pazara doğru girelim. Ya bu arada ben şeyi sordum. Yani o Taliban'daki arkadaşlara da sorduk. Herkese de soruyoruz. Böyle sokaklarda video çekebilir miyiz her yeri diye. O da diyor ki sıkıntı yok, istediğiniz gibi çekin. Hatta Taliban'la çekebilir miyiz dedik. O da olur dedi. Bakalım ona da bir çözüm bulacağız arkadaşlar. Ha, şöyle biraz gezelim. Sakin bir yer bulursak size ne? Selamünaleyküm. Sakin bir yer bulursak size paralardan falan da bahsedeceğim. Ama pek sakin bir yer bulacağımızı düşünmüyorum. Abi kamerayı gören peşime takılıyor ya. Kocaman bir pazar. Oo, böylesine de gidiyor. Halıcılar malıcılar var. Şöylesine de gidiyor. Yine abim burada mücver gibi bir şeyler kızartıyor arkadaşlar. Yani burada aslında hayat gayet... Allah çarpılacağız şimdi. Hayat gayet güzel devam ediyor. Çilek. Düdük sesi hiçbir zaman eksik olmuyor. Abi burası Pakistan'a göre biraz farklı. Bunu gerçekten hissedebiliyorum. Bu pazar böyle gidiyor abi. Biz bu tarafa doğru gidelim. Bu şeker mi ya? Ne bu? Selamünaleyküm. Kayısı mayısı. Çakma parfümler. Eminönü'ne geldik ya. Oo, dondurmacı abi. Oo, tam da pazara geldik ha. Aa, o ne ya? Çok ilginç şeyler var. Dur öğrenmem lazım benim bunları. Ha bak burada var abi de. Bu biliyorsa bir soralım bunu. Selamünaleyküm. How are you? Good. I'm good, elhamdülillah. I'm Turkey. From Turkey. Yeah, Turkey. Maşallah, maşallah. Ha? What is this? Ha? Voila. Ne ki bu ya acaba? Ne acaba bu? Sugar ha? Sugar? Sugar. Aa, tamam. Bunlar kütletmeli, emmeli sugar şey, şeker gibi bir şey. Çayın yanında falan oluyor. Ha, okay. Okay, thank you. Selamünaleyküm.
ترجمان پکار دی، ترجمان ترجمان.
Ha? Sen Türkçe biliyor? No, İngilizce. English?
No, no speaking.
Ah, okay.
Come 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 English.
Ha? Hong Kong English, okay. I just looking around. <laughs> Okay. Thank you. Bak öğreneceğim dedik, öğrendik. Şimdi o bir şey dedi, ben anlamamıştım. Aa bak bunlar da Arap sabun herhalde. Aa. Sabun ha? Sabun. Arap sabunlar abi. Abi çocuklar toplaştı etrafıma.
Üstümüze başımıza sahip çıkalım da. Selamünaleyküm. How are you? Good. Thank you. Ha? Çay? Türkiye, Türkiye. Türkiye. Yeah. <laughs> Thank you, thank you. <laughs> Türkiye. What is this?
Şarşam, şarşam.
Ha, shampoo ha? Ah. No shampoo. Ah.
Rogan, Rogan.
Here?
Here all.
Oh.
All, all, all.
Oh. Ah. Okay, okay, I understand.
How are you?
Okay. Good, how are you? Good. <laughs> Thank you, elhamdülillah. Oo, maşallah maşallah. <laughs> Etrafımıza doluştular. Okay, I looking around. Huh?
This is
Good, how are you? Elhamdülillah.
Shams.
Ha?
Shams.
Şans?
Shamsul Haq.
Şamsı. Şamsı. Okay. Good sabun ha?
Sabun.
Sabun.
Kaz.
Shampoo, everything. Made in Afghan ha?
Made Afghanistan.
Afgan? Oh, maşallah, maşallah.
Made Kabul.
Kabul.
Oh.
Aa, maşallah. Okay.
هر څه ورسره وایي.
Şükriye. Ha?
از کدام جای هستی تو؟
Ha?
از کدام جای هستی؟ Turkey.
Türkiye.
از ترکیه آمدی؟
Türkiye.
فارسی یاد نداری؟
Ha? <laughs> İyiydi ya. <laughs>
کامرا لیپاس.
Ha?
لیپاس.
YouTube, YouTube.
YouTube.
Yeah, YouTube.
دا ترکی باندې پوهیږي.
Ha?
ترکی ورته.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim Allah şükür.
Türkçe biliyor musun?
Az az.
Aa, çok iyi. Türkiye'ye mi gittin?
Ehe. 3 sene önce gittim geldim.
Ha, geldin.
Ehe.
Deport mu oldun yoksa?
Ehe.
Deport oldun ha. Ne zaman?
5 ay oldu.
5 ay oldu. Nerede durdun?
Çerkezköy'de.
İstanbul'da mı?
İstanbul'da Çerkezköy.
Ha, çalışıyor muydun?
Ehe.
Ne iş yapıyordun?
Tekstilde çalışıyorum.
Tekstilde.
He.
Aa, maşallah.
Ah, khari khari khari.
<laughs> İstiyor musun yine gitmek Türkiye'ye?
İstiyorum işte.
Nasıl gideceksin?
Kaçak.
Önceden nasıl gittin? Nereden kaçtın?
Bundan kaçak işte.
Nereden? İran'dan mı?
Ehe.
İran'dan kaçak. Herkes gidiyor. Hayat değil mi? Yapacak bir şey yok. Burada zor değil mi? Yaşam.
Burada
Roza, Roza.
Roza? No, elhamdülillah. Thank you. Burada insanlar bir ayda kaç para kazanıyor?
bir ayda 5000, 4000.
Pakistan
Yok, Afgan pas.
Afgan kaç ediyor? 7100 dolar. 7100 dolar yapıyor değil mi?
Ay.
Ha, 100 dolar anca kazanıyorlar burada bir ayda.
İyice.
Aa, çok az değil mi? Çok az. Burada nereleri görebilirim ben? Değişik, ilginç.
Burada park var.
Ha?
Ön tarafta park var.
Park var.
Ehe.
Ha. Ha?
Ha. Oh. <laughs> Nereye gittin? Ha, o arkadaş orada. Türkçe bilen arkadaşla muhabbet edelim ya. Oo, düşmüş onlar ya. <laughs> Selamünaleyküm. Park değil de böyle ilginç bir yer neresi var? İlginç, değişik.
Bu yerlere gitti ya.
Hı hı.
Böyle çevir var.
Hı hı.
Orada fark var.
Döndük. Park.
He.
Aa, yok park değil de böyle başka bir şey böyle mesela burada şey yapıyorlar mı? Silah satıyorlar mı burada bir yerde?
Söyle. Ha.
He, böyle pazar gibi bir yer var mı?
Evet.
Hı hı.
Şöyle gitti ya. Orada bir tane market var.
Hı hı.
Orada var.
Orada var. Ha, ben bir bakayım böyle bir dolaşayım o zaman. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Şükriye. Allah hafız. Abi gördünüz. Bizim teşkilat çalışıyor. Abimizi buraya göndermişler. Tekstilde çalışıyormuş İstanbul'da. İlla ki Türkçe bilen çıkacak. Selamünaleyküm. Aa, bunların hepsi şeker. Bir sürü şeker var ya. Oo, bura komple şekerciler çarşısı. Baksanıza bir sürü şeker var. Biz buradan gidelim abi. Az çok etrafa bir bakalım. Çok da uzaklaşmayalım. Bu ne, kraker mi bu ya? Bu kraker gibi bir şey. Bak görüyor musunuz şeker. Bunları kıtlamalı kıtlamalı yiyorlar. Pakistan'da görmüştük en son. Selamünaleyküm. Biz Züccaciyeler Çarşısı'na girmişiz abi. Bak size selamünaleyküm. How are you? Good. <laughs> He? <laughs> Çocuklar peşime takıldı, gidiyoruz ya. Abi olmaz böyle. Fıstıklara bakın abi. Bir dünya fıstıklar. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Gidiyor. Selamünaleyküm. How are you? Good. Good. Elhamdülillah. Ha? Türkiye. Türkiye.
How are you?
Thank you. Good. How are you? Abi biz burada gezemeyiz. Vallahi billah. Ben şeyi gösterecektim de. Şimdi bu çocukların yanında para mara çıkarılmaz. Ben size birazdan paraları falan göstereceğim. Yani Allah ne oluyor lan? Geçim durumlarını zaten anlattım. Gördüğünüz çocuk da dedi burada yani kazanacakları para 100 dolar. Çarpılacağız vallahi çarpılacağız.
Bu ne? Bu ne? Ne bu? Selamünaleyküm.
Arda arda.
Ulan un ha un. Ha, un un ha un un. Her şey aynı ya. Selamünaleyküm. How are you my friend? Good.
Where are you from?
Ha?
Where are you from?
Türkiye, Türkiye.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Türkçe biliyor.
Çok bilmiyorum.
Ha, sen gittin mi Türkiye'ye?
Ha, evet.
Ne zaman?
Dörda
Çalışıyor muydun orada? İstanbul'da mı?
İstanbul'da çalıştım.
Nerede? Tekstilde mi?
No, yıkamadım.
Ha?
Patlunda yıkamadım valla. Patlunda mı Levesta. Patlun.
Patı?
Yıkama, su yıkama.
Su yıkamada. Ha, tamam.
Valla.
Ne oldu sonra? Deport mu oldun?
Ne? Ben gittim Fransa'da mı?
Ha?
Fransa'da mı gittim?
Fransa'ya mı gittin oradan? Ha, oradan mı bu deport ettiler buraya geldin? Yok.
Ben de bilmiyorum. Ben kapadım mı gittim mi?
Ha.
Ben çok konuşmuyorum Türk adamı.
Ha, tamam, sorun değil, sorun değil. Şimdi iyisin, sıkıntı yok.
No, ben burada ben kimlik aldım Fransa'da mı?
İyisin. Kimlik aldın. Ha, şimdi gidebiliyor musun geriye? Ha, maşallah, maşallah. Maşallah.
Ali.
Ne ismin ne?
Nesibe.
Nesibe. İlyas, İlyas.
İlyas.
Ha, İlyas.
Valla.
Thank you. Nice to meet you. Abi etrafımız böyle insan oldu yine. He? He, ne oldu lan? <laughs> Abi vallahi etrafımız şey oldu ya. Bir pazara girdik, olanlara bakın ya. Şimdi diyorsunuz abi, neyi çektin hani? Yani daha ne çekeyim size burada, gideyim de ben müzeyi mi göstereyim? Ne yapacağım Afganistan'da müzeyi? Hayat sokakta, görüyorsunuz insanlar cayır cayır çalışıyor burada. Bir şeyler satmaya çalışıyor. Ekonominin nabzını burada ölçüyoruz arkadaşlar. Çarşıda şuraya bakın. Kargo selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ortalık karışmış. Birbirlerine şey yapıyorlar. Oo. Selamünaleyküm. Abi. Burada. Selamünaleyküm.
Where are you from?
Türkiye.
Turkey.
Yeah, Türkiye.
Afghanistan coming from visit.
Yeah, visit, visit, travel. Yeah.
Afghanistan is a good country.
Huh?
You are check Afghanistan. It's a good country, Afghanistan.
Afghanistan good, good.
اوړه غوړي راوړه.
Selamünaleyküm.
Ardaya oraya.
اوړه غوړي مونږ ته راوړه.
Ha?
اوړه غوړي.
Oh, no. Roza, Roza. Elhamdülillah.
ها.
Bu arada şöyle çok fazla pastane gördüm arkadaşlar. Bunlar tatlıyı seviyor herhalde. Şöyle pastaların olduğu, kurabiyelerin olduğu bir sürü dükkan var. Bakın karşıda da öyle. Yol üstünde de vardı. Bakın orada da var. Her yerde pastane var arkadaşlar. Bunlar tatlıyı seviyor galiba. Çok fazla pasta ürünü var. Çarpılmayıp ölmezsek, anam şurada da sıkışmazsak geçtim. Bizim eski balon toplardan. Bizim çete hazır mı? Çete azalmış abi. Çete 3 kişiye düştü. Bak abim nasıl taşıyor ya. Abi buralar hep pasaj işte. İş merkezleri. Trafikteyiz abi. Mahir'le karşılaştık. Mahir ha? Gelin mi oraya?
Otur otur.
Okey, hadi gidelim Mahir.
Afganistan bu çok güzel.
Çok güzel ha.
Aa, çok güzel. Türkiye'm çok güzel.
Türkiye güzel değil mi? Nerede?